Gurme Yemek Tarifleri olarak bugün sizlere kremalı mantar çorbası tarifini anlatacağız. Malzemelerimiz 300 gram mantar, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tane kuru soğan, 1 yemek kaşığı un, yarım su bardağı krema, yarım su bardağı süt, 3 su bardağı tavuk suyu ve birer çay kaşığı tuz, pul biber ve karabiber. Tereyağını tencereye alıp eritin. Küçük küçük doğradığınız soğanları pembeleşene kadar kavurun. Doğradığınız mantarları soğanların üzerine ekleyip birkaç kez karıştırın ve tencerenin kapağını kapatın. Bu şekilde 8 dakika boyunca orta ateşte pişirin. Sotelenen mantarların üzerine unu ekleyip karıştırın. Ardından tavuk suyunu ve baharatları ekleyip kaynayana kadar tencerenin kapağını kapatın. Sütü ekleyip 5 dakika kaynatın. Ardından kremayı ekleyip 5 dakika daha kaynattıktan sonra kremalı mantar çorbanızı birkaç dakika dinlendirip servis yapabilirsiniz. Diğer tariflerimiz için gurmeyemektarifleri.com'u ziyaret edebilirsiniz.